Bazen birini severiz ama aslında onu değil, onda gördüğümüz şeyi özlemişizdir. Bir bakış, bir gülümseme ya da sadece yalnızlığa iyi gelen bir varlık. Oysa Camus'nün dünyasında aşk böyle tanımlanmaz. Çünkü ona göre sevdiğimiz çoğu kişi sadece kendi boşluğumuzun yansımasıdır. Ve bu yansıma kaybolduğunda aşk da sandığımız şey çekilir gider. İlk başta onu özel zannederiz ama zamanla her cümlesi sıradanlaşır. Ve biz onun değiştiğini düşünürüz, oysa değişen o değildir, yüzleşemediğimiz kendi içimizdir. Bu videoda Camus'nün absürt felsefesiyle neden aşkın aslında bazen hiç başlamadığını konuşacağız. Ve neden bazı insanlar hayatımıza sadece bir boşluğu göstermek için girer, belki de aşkın bitişi bir son değil, gerçeğe geçiştir. Şimdi seni ilk hikayeye götüreceğim. Bir adam karısını terk etmiyor ama artık onun yanında da kalamıyor. Çünkü sevdiği kadın aslında o kadın değil, evliydi ve eşi hala evdeydi. Sabah kahvesini hala aynı kupaya koyuyordu ama o kadın artık orada yoktu. Ve bunu fark ettiği an sustu. Camus der ki, bir şeyi çok uzun süre izlerseniz artık onun ne olduğunu değil, sizde neyi eksilttiğini görmeye başlarsınız. Adam bir sabah işe giderken bir kadına selam verdi. Tesadüfi bir selam. Ama o an içindeki boşluğun sesi yankılandı. Kadın sadece gülümsedi ama adam o gülümsemenin içine hayatının tüm eksiklerini sığdırdı. İçinde bastırılmış her şeyi, anlamaya çalıştığı duygularını ve kendini uzun zamandır hiç hissetmediği kadar canlı hissetti. Aşk sandı çünkü Camus'nün dediği gibi bazen varlığımızı unutacak kadar yaşamaya direnmişizdir. Ve biri bize hatırlattığında aşk sanırız. Ama bu bir aşk değildi. Bu kendi içindeki yokluğu başka birinde doldurma çabasıydı. Kadın onun kurtarıcısı değildi. Sadece iyi bir aynaydı. Adam bunu geç fark etti ve eşiyle göz göze geldiğinde ilk kez konuşmadan anlaştılar. Bitmemiş bir hayatı birlikte oynamaya çalıştıklarını fark ettiler. Şimdi seni ikinci hikayeye götüreceğim. Bu kez bir kadın konuşacak ve sevdiğini sandığı adamla ilgili çok geç fark ettiği bir gerçeği anlatacak. Ona aşıktı. Bunu o kadar kesin biliyordu ki hayatında hiç böyle bir şey hissetmediğinden emindi. Adamla konuşmalarında her cümlede kendini buluyordu.
Her bakışta sanki kendi eksik parçalarına ulaşıyordu. Onu kurtaracak bir mucize gibi görüyordu. Ama zaman geçti ve günlerden bir gün adam bir şey söyledi. Sıradan bir şey ama o anda kadının içinde bir şey kırıldı çünkü o an anladı. O adamı hiçbir zaman gerçekten tanımamıştı. Sadece kendi hayallerini, korkularını ve eksikliklerini ona yansıtmıştı. Camus şöyle der: İnsan bazen başkasına sarılarak sadece kendi boşluğunu tutar. Kadın bunu anladığında aşk zannettiği şeyin kendi içsel yalnızlığını gizlemeye çalışmaktan ibaret olduğunu gördü ve gerçek acı o adamı kaybetmek değildi. Gerçek acı kendi kendisini yıllarca yanlış anlamış olmaktı. O gece ilk defa gerçekten yalnız kaldı ve ilk defa bu yalnızlığın korkulacak bir şey değil, iyileşmesi gereken bir şey olduğunu fark etti. Şimdi üçüncü hikayeye geçelim. Bu kez bir aşk, gerçek sandığı maskesini kaybedecek ve geride sadece sessizlik kalacak. İlk zamanlar sanki bütün dünya o kişinin gözlerinde toplanmış gibiydi. Her mesaj, her buluşma, her dokunuş hayatın eksik kalan parçalarını tamamlıyor gibiydi. İkisi de büyülenmişti. Sanki birbirlerinin yaralarını sarıyorlardı. Sanki kaderin bir oyunu gibiydi bu buluşma. Ama zaman geçti ve gün geldi, o büyü bozuldu. Adam kadının hayal ettiği gibi biri değildi. Kadın adamın gördüğü kusursuz kurtarıcı değildi. İlk hayal kırıklığı bir sessizlikle geldi. İlk suskunluk, ilk soğuk bakış bir çatlak gibi yayıldı ilişkilerine. Ve Camus der ki, bir maskeyi seversen maskenin ardındaki gerçeğe düşman olursun. İşte tam da bu olmuştu. Sevdikleri şey birbirlerinin gerçek halleri değil, hayalleriydi ve maskeler düşünce geriye sadece sıradan iki insan kalmıştı. İçlerinde kendi yalnızlıklarıyla baş başa kalan aşk sandıkları şey aslında kendi umutlarına sarılmakmış. İlişki bitmediği halde içlerinde çoktan sona ermişti her şey. Şimdi seni dördüncü hikayeye götüreceğim. Bu kez aşkı değil, aşkın boşluğunda kendini kaybeden birini dinleyeceğiz. Başta sadece bir heyecandı. Yeni bir ses, yeni bir yüz, yeni bir hikaye. Ama kısa sürede bu heyecan bir bağımlılığa dönüştü. Onu düşünmeden geçen bir gün kalmadı. Gözlerinde bir kurtuluş aradı. Sözlerinde bir anlam. Kadın ya da erkek fark etmezdi.
Önemli olan bu boşluğu bir şekilde dolduracak birine tutunmaktı. Ve Camus şöyle der: Bir anlam ararken kendi varoluşumuzu unutursak önümüze çıkan ilk ışığa taparız. İşte tam da böyle oldu. Onun yanında kendi acısının yok olduğunu sandı, kendi eksikliklerini unuttuğunu sandı. Ama gerçek başka bir yerdeydi çünkü bir başkasının varlığı kendi iç boşluğunu gerçekten doldurmaz. Sadece bir süreliğine susturur ve susturulan her şey bir gün daha güçlü bir çığlıkla geri döner. İşte o gün geldiğinde o aşk zannettiği şeyin sadece bir kaçış olduğunu fark etti ve belki de en ağır yalnızlık yanında biri varken kendi iç sessizliğinle baş başa kalmaktı. Şimdi seni son hikayeye götüreceğim. Bu kez aşkı kurtarmaya çalışmayan, kendini kurtarmayı seçen birinin hikayesiyle karşılaşacağız. O da herkes gibi başladı. Birini sevmek istedi. Sevilmek, tamamlanmak, eksik yanlarını unutmak. Başta aşkı aradı. Sonra o aşkın içine saklanarak kendinden kaçmaya çalıştı ama bir gün artık kaçacak yer kalmadı. Gözlerinin içine baktığında karşısındaki kişiyi değil, kendi yitirdiği parçaları gördü. Ve Camus der ki, insanın en büyük savaşı kendi suskunluğuyla yüzleşmektir. İşte tam orada başladı gerçek yolculuk. O kişiden uzaklaşmak değildi mesele, kendi içinde kaybolmamak için artık bir başkasına tutunmaktan vazgeçmekti. Kendi boşluklarını bir başkasının bakışında değil, kendi sessizliğinde görmeyi seçti. Ve o an anladı, GerçekAşk önce kendi varoluşunun ağırlığını kabul etmekle başlar. Bir başkasını sevmeden önce kendi eksikliğini kucaklamakla. O yüzden gitmedi, kaçmadı. Ama artık bir başkasında kaybolmayı da reddetti. Kendi karanlığına sahip çıktı ve o karanlığın içinde ilk kez bir ışık yandı. Bu ışık kimsenin getirdiği bir şey değildi. Kendi iç yolculuğunda bulduğu sessiz bir umuttu. Bazen sevdiğimizi sandığımız şey sadece kendi eksikliğimizin bir yankısıdır. Ve aşk sandığımız o duygular bizi başkasına değil kendimize götüren bir yolculuktur. Camus'nün dediği gibi hayatın anlamsızlığı karşısında bile yaşamaya devam eden insan gerçek aşka en yakındır. GerçekAşk başkasıyla değil, önce kendi iç sessizliğimizle barışmakla başlar. Ve bir gün kendimizi olduğumuz gibi kabul ettiğimizde başkasını da sevebiliriz. Gerçekten özgürce.
Sessiz Direniş'e hoş geldin. Bu yolculukta yalnız değilsin. İçindeki sessizliği duymak için buradayız. Yeni videolarda buluşmak için abone olmayı unutma. Sessizliğini yorumlarda paylaş.